Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle en kolay yoğurtlu meze tariflerinden bir tanesi olan mütebbel tarifi hazırlıyoruz. Bu nefis meze tarifine geçmeden kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Tarifimiz için hazır közlenmiş patlıcan kullanıyorum ben. Yaklaşık 250 gram közlenmiş patlıcanı şimdi bir tabağın içerisine alıyorum. Bir bıçak yardımıyla közlenmiş patlıcanları biraz küçültüyorum. 2,5 yemek kaşığı süzme yoğurt ekliyorum şimdi mütebbel için. 2,5 yemek kaşığı tahin. Yarım limonun suyu. Bir diş sarımsak ve birazcık tuz ilave ediyorum. Ardından malzemelerin hepsini güzelce karıştırarak mezeyi hazırlıyoruz. İlk başta karıştırırken yoğurt miktarı az gibi gelebilir ama endişelenmeyin. Karıştırmaya devam ettikçe yoğurt miktarının yeterli olduğunu göreceksiniz. Karıştırmaya devam ettikçe malzemelerin hepsi birbiriyle çok güzel bir şekilde bütünleşiyor çünkü. Eğer yoğurtlu meze tariflerini seviyorsanız, közlenmiş patlıcanlı meze tariflerini, salata tariflerini seviyorsanız kesinlikle denemenizi tavsiye ettiğim çok güzel bir meze tarifi oluyor. Yoğurtlu, köz patlıcanlı, tahinli bu mezeyi yemeye doyamayacaksınız. Üzerini de dilediğiniz gibi süsledikten sonra servis edebileceğiniz en kolay meze tariflerinden bir tanesi olan mütebbel tarifini tamamladık. Mütebbel tarifini denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka aşağıda bekliyorum. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.